Yeşilçam'ın yıllara meydan okuyan usta oyuncusu Nebahat Çehre, duygulandıran Fatma Girik anısını anlattı. Çehre, rol arkadaşının vefat haberini aldıktan sonraki üzüntüsünü paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yeşilçam'ın yıllara meydan okuyan usta oyuncusu Nebahat Çehre, yüzü olduğu yatak markasının tanıtımında magazin hattının sorularını yanıtladı. Çehre, rol arkadaşı Fatma Girik'in vefatından dolayı duyduğu üzüntüyü paylaştı. Ünlü oyuncu beraber iki film çektiği Fatma Girik de bir anısını anlattı. Çehre, çok başarılı bir oyuncuydu. Birlikte bir kavga sahnemiz vardı. Rolüne çok konsantre olurdu. Kafama bir şeyler fırlatıyor. Fatmacığım lütfen başka bir tırazda at, yoksa kafama gelecek, kendimi korumaktan oynayamıyorum. Bana, kendini koru çünkü ben konsantre olduğumda hiçbir şey görmem, dedi. Ben de, peki, dedim. Ona ya tokat attım ya da bir şeyler fırlattım. Böyle bir sahnemiz vardı. Merdivenin başındaydı, yuvarlandı, dikaş atıldı. Üzülmüştüm ve sarılıp ve, böyle oluyor, dedik, ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.